Narsist eşime azıcık karşı geldiğimde her şeyi kırıyor. Evi terk ediyor.
Evet.
İşte o tam olarak mış gibi hayatlar dediğimiz kısma giriyor. Mış gibi yapıyoruz.
Çocuk. Çocuk.
Hı.
Büyümemiş bir çocuk zaten. Narsistin içinde büyümemiş bir çocuk var.
Var, evet.
Evet. <clears throat> Şimdi e, narsizde karşı narsizm. Narsizme karşı narsizm.
Hı, evimi ter- evi terk etti diyor. Ben varım dedim.
Ee, şimdi evi terk etti. Ne oldu? Bitti mi? Burada bitti mi?
Yani bitmedi aynen.
Bitti mi? Evi terk etti. Bu mu? Son mu? The end mi?
Değil.
Daha bir şey görmedik.
Daha yeni başlıyor.
Daha yeni başlıyoruz ya.
<laughs>
Hani sen şimdi aa Fatih Hoca olayı çözdü. Tamam ben hep tık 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 hop taşlar yerine oturdu. Bir dahaki canlı yayına hocam vallahi süper uyguladım. Dur bakalım. Bu işler öyle kolay değil.
Değil.
Şimdi gitti bizimki. Tamam. Bu hikayeyi takip edelim. Kim bu?
E, birkaç kişi yazmış.
Tamam.
Ha, birkaç kişi yazmış.
Eşi evden gitti.
Ha.
Ne olacak şimdi? Test ediliyorsunuz arkadaşlar. Hem eşiniz tarafından test ediliyorsunuz. Hem de kader tarafından test ediliyorsunuz.
Kader tarafından, hayat tarafından.
Şimdi kaderim, kader diyor ki bakalım çakma mısın? Gerçek mi? Ne yapıyor sarraf? Alıyor altını, mihenk taşına vuruyor böyle. Çat diye vuruyor. Orada bir kıvılcım çıkıyor. O taştan bir parça kopuyor. Ama o taşın kalitesini, ayarını anlamak için o altının taşa ne yapması gerekiyor? Vurması gerekiyor arkadaş. Şimdi kader de seni aldı, mihenk taşına vurdu. Sen ilk vuruşta yandım Allah deyip aman gitme, dur geri dön tamam dedin mi?
Dersen sar başa.
Ne oldu? Böyle olacaksa hiç bu işe kalkışma. Ne diyoruz? Bir sene. Nasıl bir sene? İnişli çıkışlı bir sene. Gitgelli bir sene.
Evet.
Zorluk senesi. Zorluk. Bize terapiye gelenler var. Fatih Hoca bir yandan, Elif Hoca diğer yandan, Koray Hoca diğer bir yandan.
Öte yandan.
Onlar bile ne zorluklar, ne gitgeller yaşıyorlar.
Aynen öyle.
Biliyorum ben, anlıyorum onları, bu işler kolay değil. Biz diyoruz ki böyle olacak diyoruz, gönderiyoruz. Ama o iki hafta neler oluyor, neler yaşanıyor?
Tabii. Aynen öyle.
Ateş düştüğü yeri yakıyor. Sonra geliyor geriye, hocam diyor çok zor geçti diyor.
Hatta bazıları gelmeden rüyalarında <laughs> konuşmaya başlıyorlar.
Yağıyor, es, yağdı bizimki, esti gürledi diyor, evi terk etti diyor, işte kırdı döktü diyor, aynen buradaki gibi diyorum.
Evet. Tabii.
Yolunda kararlılıkla yürümeye devam et.
Devam et.
Daha bir şey görmedik diyorum.
Aynen öyle.
Sonra geliyor hocam diyor bizimki diyor süt dökmüş kediye döndü diyor. Geldi diyor ayaklarıma kapandı, yalvardı, ağladı, beni lütfen eve geri al dedi diyor.
Herhalde düzeldi galiba diyor. Daha bir şey görmedik diyorum.
Değil. Bekle. Aynen.
Bekle. Böyle inişler, çıkışlar, git geller. Ve diyorum eşine odaklanma. Bu senin yolculuğun. Eşine odaklanırsan yanılırsın. O, o senin pusulan değil. O sana yaklaştığında sen doğru yapıyor. Ya da o senden uzaklaştığında sen yanlış yapıyor değilsin. Eşine bakma. Sen yolunda yürümeye devam et. Kararlılıkla, emin adımlarla yetişkin olma yolculuğunu sürdür diyoruz.
Sürdür. Aynen öyle.
Şimdi yetişkin olmadan narsizme narsizmle karşılık veremezsin.
Veremez.
Olmaz o.
Mış gibi yaparsın.
Tutmaz. Şey gibi hani Erzurumlu'nun işine döner. Kaymakamın çocuğu hasta oluyor. Sonra yeni çocuğu olunca ya diyor bunu diyor ne yapalım diyor. Efendim diyor biz diyor çocukları çelikleriz diyor. Daha tövbe hasta olmazlar diyor. Nasıl oluyor diyor. Buz gibi suya sokar çıkarız diyor ilk doğduğunda diyor. Tamam ya iyiymiş diyor ben de yapayım diyor. Çocuğu doğuyor. Hanımı dur etme falan diyene kadar bu alıyor buz gibi suya sokup çıkartıyor. Çocuk zatürre oluyor. Ölümlerden dönüyor.
Aynen.
Çağırıyor Erzurum'u ya diyor arkadaş hani çocuğu çelikleri az daha ölüyordu diyor. Efendim diyor bizim çocukların babaları da çelikli diyor. Yani bu esasında çok manidar bir hikaye Elif.
Evet. Evet, aynen öyle.
Babada.
Baba da çelikli.
Yani bu böyle çakma değil sonradan görme, sokma akıl bunlar olmuyor.
Evet, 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 evet. Değil.
Bu iş için uğraşmak gerekiyor. Yani onlar öyle bir kaderde, çelikli kaderinde, çelikli. Sen o kaderde değilsin. Öyle suyu sokup çıkarmakla bu iş hemen çözülmüyor, değil mi?
Çözülmüyor.
Ne yapıyor? Demir dövülür, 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 dövülür. Böyle kor ateşte ak kor olana kadar dövülür. Ateşten çıktığında kıpkırmızıdır. Vurarak onu akkor hale getirir.
Hı hı.
Beyaza döner. Sonra onu ne yapar? Suya sokar. Cos diye çıkartır. Sonra yine dövmeye devam eder. Aa bu iyiymiş ya ben öğrendim bu işi. Suya sokup çıkartıyorsun demiri.
<laughs> Dersen eğer her şey boşa.
Bir dakika. Bir dakika. O aradaki vurmalar müsaade et.
Evet.
Madem yetişkin olacağım diyorsun. Kader seni dövecek. Yandım Allah deyip geri çekilirsen bu iş olmaz.
Yürümez.